Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, beni de çok mutlu ettiniz. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Bu enerjiyi ben hissediyorum. Umarım siz de hissediyorsunuzdur. Evet, bugün güzelce ne kahvemizi içtik, kapattık. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Güzel dostlarım, bazı kardeşlerimi dinliyorum. Üzülüyorum. Hemen istiyor. Kimi kardeşlerimiz işsiz, kimisi evlenmek istiyor, dönmesini istiyor. Güzel kardeşlerim, ben burada gördüklerimi söylüyorum. Bana gösterilen, gönül gözüyle gösterilen şeyleri görüyorum, söylüyorum. Siz de inanarak dinleyin, vakti saatini bekleyin. Her şeyin vakti saati geldiği zaman olacaktır. Biliyorsunuz kahve falı, tarot falı, fasulye, su, kurşun, hepsi yani aklınıza gelen gelmeyen bütün fallar zamansızdır. Zaman beklemeyin. Herkesin vakti saati var. O vakti saat gelince olacaktır. Olacağına inanın. Ben de bugün Akrep Burcu, Ay ve yükselen Akrep Burcu olan ve bu burçta olmayıp da bize inanarak dinleyen bütün kardeşlerimiz için içtim, kapattım. Kendim de dahil olmak üzere ben de merak ediyorum. Evet, güzel niyetlerimizi etmeden önce ne diyoruz? Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım kardeşlerim. Çünkü bu güzel enerjiyi hak ediş var. Hak etmek için abone, beğeni, yorum yapmak gerekiyor. Çünkü ne kadar kardeşime, ne kadar canlarıma ulaşırsam ben o kadar daha çok mutlu olacağım. Gerçekten ben burada kendimi bir görev bilmekteyim. Hiçbir kazancım yok. Yani sizler için buradayım. Gerçekten ben ücretli bile bakım yapmıyorum. Ki ben bu şey için, bu ilmin içindeyim. Sizler için buradayım. Sizlere güzel enerjimi göndermek için buradayım. Çok konuştum yine. Evet, şimdi güzelce niyetlerimizi ediyoruz. Neyse halimiz diye kaldırıyoruz. Şöyle bir bakalım. Aa, bugün çok değişik çıktı. Evet güzel kardeşlerim, bakın yıldızlar görüyorsunuz. Alaaddin'in lambasını gördünüz mü güzel kardeşlerim? Size güzel bir şey sunulacak. Gerçekten çok güzel bir şey sunulacak. Bakın sıkıntıları nasıl atmışsınız, aydınlıklar nasıl gelmiş, kuş şeklinde görüyor musunuz? Hanenizin üstünde içine kadar girmiş yıldızları görüyor musunuz? Aydınlıkla açılan yol ve yol hiçbir şekilde engelsiz. Sizin için bekliyor bu yol. Gerçekten aydınlıklı, ferah bir yol. Yani yıldızlar, bereketlerin açılması, görüyorsunuz iki kişinin de bir şey için bir yola koyulması, bir amaç için peş peşe koyulması ve ortasında da görüyorsunuz. Bakın.
Atı gördünüz mü? Muradınız her artık görüyorsunuz sizi bekliyor güzel kardeşlerim. Sizin için burada muratlarınız. Evet, anahtarlarımız var. Anahtarımızı gördünüz mü tam ortada. Şu şekil olarak yani ne desem, yani ne diyeceğimi de şaşırdım. Çok güzel bir şekil. Her açıdan da baksan çok güzellikler sunuyor. Yani sanki bir şeyin özel sanat eseri gibi şaheser bir şekilde çıkmış güzel kardeşlerim. Ben zaten açar açmaz içindeki Alaaddin lambası şeklini gördüm. Siz de görüyorsunuzdur umarım. Size güzel şeyler sunulacak kardeşlerim. Artık içinizdeki sıkıntılar, tasalar gidecek. Güzellikler gelecek, aydınlıklar gelecek. Zaten güzel günler, aydınlıklı, güzel günlerin içindeyiz. Daha da güzel şeyler gelecek kardeşlerime, güzellikler gelecek. Bakın kimilerine de kız çocuğu kanat şeklinde evlerine neşe, uğur getirecek bu güzel kız çocuğu. Hayırlarla gelsin inşallah. Görüyorsunuz mutluluk gözyaşlarımız bizi nasıl da bekliyor üstlerde. Birisi de görüyorsunuz emeğinin karşılığını alıyor. Emeğinin karşılığını topluyor. Yani çalışmış, çabalamış ama bütün görüyorsunuz sıkıntılardan en tepeye çıkıyorsunuz güzel kardeşlerim. En üstte yaptığınız emeklerin karşılığını alıyorsunuz. Tertemiz, her yeriniz pırıl pırıl gerçekten aydınlıklar içinde sevdiklerinizle birlikte. Bakın kafanıza taktığınız, tasa ettiğiniz her şey gidecek. Hepsi aydınlığa çıkacak güzel kardeşlerim. Çok şey düşünüyordunuz, ediyordunuz, olmaz diye. Bakın sıkıntılar bile kayboldu gitti. Ferah günler, güzel günler geliyor. İnanarak bekleyin. Diyorum ya, her şeyin vakti saatini bekleyin. Çok güzel, bayağı güzel, aydınlıklı, ferah ferah sevdiklerinizle birlikte bir araya geleceksiniz. Büyük topluluklarla birlikte geleceksiniz. Belki şu aralar sakinsiniz, yani fazla kimse yok hayatınızda ama güzel kalabalıklara, güzel insanlarla bir araya geleceksiniz. Bakın şurada 35 rakamını görüyor musunuz? 35. Artık Y harfi, neyse R harfi, bayağı görüyorsunuz net bir şekilde kocaman bir R harfi, 35 rakamı. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Y harfi, Z harfi, harfler çıkmış. T harfi, T, C, yani çok güzel, bayağı güzel bir etkinlikler olacak, güzellikler olacak. Yani bu R harfinin üstünde de sanki bir alyans mı var? Evet, alyans var güzel kardeşim. Güzellikler var. Gerçekten çok güzel güzellikler var.
Bu harfteki isminde soy isminde olan güzel kardeşlerim gerçekten bu güzel coşkuyu yaşayacaklar. Bakın sevdiklerinizde nasıl bir şu nokta noktacıkları görüyor musunuz? Onlar işte sevdiklerinizle birlikte hediyeleşmeler, mutlu anlar, güzel günler, güzelliklerin geleceğini söylüyor. Kuş var. Çok güzel bir aydınlıklı haber alacaksınız. Bir de birisi şöyle geriye doğru bakıyor. Geriye doğru bakıyor ama kafasının üstünde de bir şey tasarıyor. Bazılarınız güzel kardeşlerim tasarım edeceksiniz. Ama bu tasarım güzel olacak. Gerçekten güzel olacak. Size güzellikler getirecek. Aydınlıklar getirecek. Güzel günler sevdiklerinizle birlikte sonucunda onlarla birlikte kutlayacaksınız. Sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz, başaracaksınız ve başarının sonunda gerçekten gülü oynaya kutlayacaksınız. Zaten en üstte de başta da söylediğim gibi ektiğiniz her şeyi tek tek toplayacaksınız. Güzel kardeşlerim gerçekten ferah ferah çıkmış. Güzel, yani ne diyeyim, bunları tek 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 baksanız işte bu sizin gerçekten güzel, aydınlıklı, yoğun isteklerinizin hepsinin tek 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 size geldiğini, sizin de içinde olduğunu göreceksiniz. Diyecek bazı kardeşlerim, arkadaşlarım diyecek ki ya işte olmuyor şöyle de böyle de, işte bekleyin güzel kardeşlerim, gerçekten bekleyin. Bakın 8 rakamı görüyor, iki tane halka yan yana. Yani bu uğurlu bir şeydir. İstediğiniz şeyin size geldiğini, verileceğini, iki tane halkanın da yan yana olduğunu görüyorsunuz. Uğurlu, istediğiniz bir dileğinizin size sunulacağını gösteriyor. Zaten fincanın ortasındaki Alaaddin lambası da bunun her şeyin en baştaki özeti yani. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Her şeyin en güzel. Bu 35 rakamı İzmir'i de ifade ediyor. Kimileri acaba, kimi kardeşlerim acaba İzmir'e mi gidecek ya da aydınlıklı çünkü kocaman bir 35 rakamı ya da İzmir'le ilgili bir şey olacak, aydınlıklı, yani güzel bir şeyler olacak. Ya da sizin 35 rakamınızla ilgili size belki kapı numarası olabilir, bir şey alacağınızın bir şeyi olabilir. Siz ya da siz 35 yaşında bu şeyi yaşayacak olabilirsiniz. Yani her şekilde bunu düşünün, bu rakamı düşünün. İlla bir şekilde size isabet edecek bu rakam. Bayağı bariz bir şekilde çıkmış. Evet, şimdi tabağa geçtik güzel kardeşlerim.
Evet, bakın iki kişi görüyorsunuz. Bakın nasıl birbirlerine kenetlenmişler. Görüyorsunuz hanenizin de etrafında ay doğmuş. İkiniz birbirinize eşiniz olabilir, sevdiğiniz olabilir. Bir elmanın yarısı olacaksınız güzel kardeşlerim. Birbirinize tam destek olacaksınız. Belki bir şeyiniz var. Olur ya, ödenmesi gereken bir şey vardır, borç vardır, sıkıntı vardır, her şey olabilir. Ama siz birbirinize iç içe, yani nasıl, bakın yüzleriniz birbirinize dönük, birbirinize tam destek olacaksınız. Görüyorsunuz aydınlığa çıkacaksınız yani bu şey günlerini atlatıp güzel günlere geleceksiniz. Sıkıntı her neyse ama zaten hanenizde ay doğmuş. Bunu kolay bir şekilde atlatacaksınız. Biraz şey etseniz bile birbirinize hani destek kenetlenme olsa bile. Evet, bakın çevreniz sosyalleşiyor güzel kardeşlerim. Gerçekten kalabalıklara gireceksiniz, çıkacaksınız. Arkadaşlarınız çoğalacak. Kimileri farklı bir ortam, farklı arkadaşlar edinecekler. Farklı hani ne diyeyim? Sosyal medya olabilir ya da farklı bir şekilde olabilir. Ama arkadaş çevrenizin çoğalacağını, yeni arkadaşların hayatına değişik kültürel kişilerle de tanışacağınızı gösteriyor. Kültürel alışkanlıklarınız değişecek. Yeme içme, yani o kültürün alışkanlıklarını da benimseyeceksiniz. Onlarla bir araya geleceksiniz. Mutlu, güzelliklerle geçecek. Farklı bir yere gideceksiniz. Bakın yuvanızın üstüne oturdunuz. Aslan gibi keyfinize varacaksınız. Gerçekten çok çok iyi bir şekilde varılacak. Bakın bir yol açılıyor. Bu yola gideceksiniz, geleceksiniz ve bu yoldan kısmetle döneceksiniz kardeşlerim. Bu yol size kısmetler getirecek. Ve şöyle de bakalım. Kısmetlerinizi toplayıp geleceksiniz bu yoldan. Birazcık bu yol bir şey için, amaç için. Amaç için ama birazcık zamanı var. Bekleyeceksiniz ama bu yol size gerçekten çok iyi gelecek. Çok gelecek. Size bir de şey olacak, ne diyeyim? Sanki bir yani bir şey sunulacak. Bir şeyler ikram edilecek. Gittiğiniz ortamlarda ikramlar verilecek. Hani böyle şeylerde ballar olunur, ballar, yağlar hani o şekilde ikram edilir ya. Lüks, güzel ortamlara gireceksiniz güzel kardeşlerim. Gerçekten şimdiye kadar karşılaşmadığınız kadar lüks ve güzel kaliteli yerlere gireceksiniz. Ve burada güzel ikramlar verilecek. Bu da sizi çok memnun edecek, çok mutlu edecek yani.
Gerçekten sizin hayattan zevk almanızı sağlayacak. Diyorum ya, farklı kültürler, farklı insanlar, farklı yerler, hediyeler, gösteriler. Evet, gösterilere de gideceksiniz. Kimi kardeşlerim de gösterilere, hani böyle panayır gibi böyle gösteri, opera tarzı, tiyatro tarzı, değişik değişik şeylere gidilecek. Bugün çok değişik çıktı falımız. İyi çıktı yani. Bundan da işte siz gerçekten sevinerek, eğlenerek haz alacaksınız, mutluluk duyacaksınız. Büyüyeceksiniz yani çevreniz, sosyal çevreniz gerçekten çok çok büyüyecek. Kimileri de gemi yolculukları yapacak. Evet, gemi yolculukları gözükmüş. Gemilerle farklı yer, şehirler arası, şehir içi farklı yerler. Zaten burada kültürel yerler çıkmış, net bir şekilde çıkmış. Farklı kültürlerle, insanlarla tanışacaksınız. Farklı kültürlü yerlere gideceksiniz. Şehir dışındaki insan diyorum ya, ülke dışındaki insanlarla bile tanışma imkanınız var. Zaten öyle gözüküyor. Yani çok çok iyi. Belki iş için tanışma olabilir, belki merak olaraktan olabilir. Her şekilde gerçekten yani değişime giriyorsunuz, değişime açılmışsınız. Gerçekten güzelliklerin olacağı, şunu farklı şeylerin olacağını görüyorum. Yaşayınca da bana söyleyin arkadaşlar. Güzel şeylerinizi de anlatın. Bekliyorum. Evet, burada yine rakam çıkmış. 3 rakamı S ya da Ş harfi çıkmış. Yani demek ki bunlara da tarih verildi, zaman verildi. Yani bekleyin. Belki sanki daha iyi, şurası daha yakın olduğu için yaklaşık, yani yaklaşmış bu şeyler. Evet güzel kardeşlerim, bir de şöyle de bakayım, ondan sonra kapatacağım. Evet, bakın görüyorsunuz denge, kollarınızı açtınız denge üstüne. Burada da Alaaddin lambası çıktı. Yani size bir şeyler sunulacak. Hayatınız çok çok değişmeye başlayacak. Evet güzel kardeşlerim, evime kanalıma geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ne yapacağız? Abone butonuna basacağız. Yorum beğeni yapmayı unutmayacağız. İnşallah her şeyin en güzelini hak edin. Her şeyin en güzeli sizlere gelsin, sizlerin olsun. Çok dua ediyorum. Sizlerin üzülmesini istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.